Evet, ne demiş şair? Gün doğarken ardından tepelerin. Siz de tanışın Behlül'le Teletabilerin. <laughs> Bir böyle bir kafiye mi vardı, metin mi vardı? Arkadaşlar Behlül ailemizin, çiftliğimizin yeni üyesi. Kendisine bize hediye eden ablamıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bize bir tane erkek Behlül, adını Behlül koymuş, hediye etti. Bakalım. Bunu da burada Nazlı'nın yanına koyacağız. İlk tanışma nasıl olacak bilmiyorum. Nazlı ne yapacak? Nazlı'yı burada bırakıyoruz artık. Ee, Behlül'ü de yakında burada bırakırız. Değil mi Behlül? Oğlum. Çirkin. Çirkin çirkin. Bak sana arkadaş getirdim. Sana arkadaş getirdim. Heh. He. Al Behlül'le oynayın. Koklaşırlar, alışırlar ondan sonra. Koklaşırlar, alışırlar. Nazlı oyun derdinde. Evet arkadaşlar, çatının eğimi için, akıntı için eğim veriyoruz. Penceremizin biri burada, diğeri de burada. Böyle püfür püfür esintiyle burada keyif yapacağız bakalım. Pencereleri iki tane buraya koymamızın sebebi şu. Buradan sağ taraftaki yolu görüyoruz. Buradan da tam karşımı görüyorum. Şimdi size bir soru. Bir tane sedir, divan, çekyat, işte artık siz ne diyorsanız biz sedir diyoruz. Bilenler için. Bir tane buraya koyacağız. Bir tane buraya koyacağız. Buraya mutfak tezgahı mı yapak, televizyon mu koyak veya mutfak tezgahını buraya mı yapak? Bunları yorumda belirtin. Bu kapı neden var? Onu da söyleyeyim. Buradan da arka tarafa duşakabin ve e, klozet olacak. O ihtiyacımızı da buradan böyle orada göreceğiz. Kapısı içeriden, kendisi dışarıdan şeklinde. Evet. Kapı pencere içinde sponsor arıyoruz. Varsa ben senin kapını pencereni yaptırırım diyen yok demeyiz. Yani her türlü hediyeye açığız. Ne kadar az cebimizden çıkarsa o kadar bizim için iyi. Önümüzdeki seneye bakacağız. Buradan da belirtelim, hediye kabul edilir. Ağzımızla da hediye istedik.
<laughs> İsteyenin bir yüzü, vermeyen zenci demişler. He? Ben biliyorum. İçimizde müşterilerimden pimapenci olan var. Marangoz olan var. Ondan sonra mutfak dolabı yapan var. <laughs> Onlar kendilerini biliyor. Tek tek ifşa etmeyek. Yardımcı olsunlar işte. Cülük alırken bize, biz millete yardımcı oluyoruz. Her ay verdik çekiliş. Allah hayrını kaçırmasın. Bak babam geldi. Koca yeri yaptı. Sponsor oldu bize. Bu, bu kadın burada bir haftadır yemek yapıyor. Beş kuruş para almadan. <laughs> Ona göre. Şimdi arkadaşlar arsamıza bir de şuradan bakalım. Geniş açıdan şöyle merak ettim, şuradan bir bakak ya. Nasıl? Güzel duruyor ha. Aşağıda uçmuyor. Tamam. Şimdi Salbaşı fırınına geldik. Sabahtan iç verdiydik. Ispanaklı pide yaptırdık. Bugünkü menümüz ıspanaklı pide. Hadi bizi afiyetle bunu yerken şöyle bir siz de afiyet olsun dersiniz ya. Evet değerli kirveler. An itibariyle güncel videomuz budur. Merak ettiğiniz yer kümesler, biliyorum. Kümeslerimiz. Telleri falan olacak. Çatısı hafta içi, hafta sonu pardon. İnşallah koyulmuş bir şekilde olacak. Dün hava çok bulanıktı, bizi korkuttu ama bugün iyi. Bugün güllük gülistanlık. Anam serin yeri bulmuş. Bak kapının ağzına eşiğine oturmuş. Kapının girişi. Şuraya güzel bir KİRVEM Hobi Evi tabelası yakışmaz mı? İlerleyen zamanda. Şöyle yeşil siyah, siyah yeşil. Efsane olur. Allah Allah. Tin tun. KİRVEM Hobi Evi. Tatlıcı Aziz gibi yapacağım. Tavukçu geldi tavukçu. Bahçe kenarına, balkonun altına. <laughs> O gibi oldu. Hobi evlerine beş dakikada tavuk verilir, üç dakikada civciv çıkartılır. <laughs> Kurk olmayan tavukları kurk yapılır, kapıya kadar teslim edilir. Tavukçu geldi tavukçu. Dırırırırırırı.
Kırmızı bir tane Anadolu pikap olacak. Senin eski Anadolu'n vardı ya baba.
Evet.
Samandan. He. Onun gibi bir tane alacaksın. Ta, ta, tavukçu olarak gezeceksin köyde. Buradan bir çıkacaksın. Karaisalı, Çavuşlu, Yanıkışla falan fistan derken Taşovası'ndan döneceksin. Tamam mı? Adana'daki eve. Güzergah nasıl? on numara beş yıldız. Aynı zamanda köyün genel çevresinde çok güzel yerler var. Adanalı olanlar bilir. Yer köprü, Alman köprüsü. Ondan sonra kanyonlar, acayip güzel kanyonlar var e, bulunduğumuz yerin. Tabii ki ilerleyen zamanlarda fırsat buldukça bu kanyonları da gezeceğiz. E, gerek Nazlı'yla, gerek diğer köpeğimize, gerek başka bir köpeğimize e, bu kanyonları da inşallah gezip sizlere e, aktarmış olacağız. Belki ne olur ileride Adana'ya gelenler derler ki ya Kirvem bir ara kanyondan bahsediyordu. Dur şu videoyu izleyin, bunun yolu yordamı nerede? Burada nasıl neler yapılır diye e, tanıtmış da oluruz. Neden olmasın? Adana'da aynı zamanda yörük şenlikleri oluyor. Bu aylarda biliyorsunuz tüm yörüklere de buradan selam olsun. Yörüklerin göç alanıdır. Yani göç zamanıdır. Ee, yörükler bu dönemlerde sürülerini, develerini, koyunlarını, keçilerini alırlar. Haydi ya Allah der, göçe göçe giderler. Buradan da aktarmış olalım. Evet, kümesimiz üçe üç. Maliyet videosu da gelecek arkadaşlar. En son bitiminde ne kadar masraf ettik? Arsaya ne kadar verdik? Tuğlalara, piriketlere ne kadar verdik? Çimentoya ne kadar gitti? Hepsinin maliyetini inciğinden boncuğuna yazacağım. Sizlere güzel bir video hazırlayacağım. Şimdi bunun üstü kapandığında baba, buranın güneşi de sonuç olarak şuraya kadar falan gölge olacak. Yani bu saatlerde öğlen bir, bir buçuk gibi tepemize dikiliyor, on iki buçuk bir gibi. Ve böylece e, gölge hayvanların bu tarafında olacak ve güzel olacak. Evet, dünden yazan arkadaşlar var. Yine e, yorum kısmına yazabilirsiniz. E, kimisi demiş folluğu buraya yap. En çok talep edilenlerden. Diğeri bir, bir en çok talep edilen de bu. Aslında e, biz geç e, folluğu düşündük. Normal şartlarda folluk burada olup şuradan da arka tarafından da yumurtalarını almak için dıştan yumurta alma yerini yapabilirdik. E, şimdi örmüşüz. Bu sene böyle kullanak. Yazık günah. E, alın, alın teri. Kolay kolay da kazanılmıyor. Bu sene böyle bidonlarla idare ederiz. Seneye inşallah e, burayı ispiralle keser. Güzel bir folluk sistemi yaparız diye düşünüyorum. Bakalım.
Babam son tuğlayı koyuyormuş. Hemen gidelim yakalayalım. Duygu ve düşüncelerini alalım. Kaba inşaatın son tuğlasını katarken ustamızın duygu ve düşüncelerini alalım. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi babalar yaparsa yapar.
Babalar sözünü tutar diyorsun yani.
He, babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar. Bak buradan güzel bir...
Babaya hayırlı olsun.
Allah be.
Güle güle civciv yumurtayı e, besleme nasip etsin.
Amin.
Elimizden geleni yaptık.
Evet. Bugün e, yedinci gün mü?
Bugün altı yedinci gün.
Altıncı bir haftada.
Bir haftada bitirdik Allah'ın izniyle.
Bir haftada evet. Gece gündüz demeden çalışan babamıza da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine aşçımız. Yeri geldi aşçımız oldu. Yeri geldi amelemiz oldu. Yeri geldi harç kardı. Allah'ına kurban senin. Kirve sen ne yaptın diye sorarsanız ben de size video hazırladım işte. Ne yapayım?
Güle güle otur.
Evet, hepimiz birbirimizi kutluyoruz. Teşekkürler, teşekkürler. Kaba inşaat bitmiştir.
Hadi güle güle kutla.
Darısı olmayanlar olsun. E şimdi buranın kabası bitti. Şimdi ne olacak?
Sıra geldi en önemli şeye, bok çukuruna.
Bak çıkırına. Ya.
Bugün onu da bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Çünkü bir söz var bilin mi? Türk'ün aklı ya kaçarken ya sıçarken diye bir laf var.
Ya, yani doğrudur.
Şimdi önemli yerlerden biri bu çukur. Tüm dışkı buraya gelecek.
Ben su borusu mu var? Ha ben oğlum su borusu şey keserim şeyini görmedim ya.
Su borusu mu? Yok canım, daha neler.
Aynı boru gibi gördüm.
Şimdi buradan harcı alıyoruz. El arabasına koyuyoruz. El arabasına tin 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 giderekten yaldır yuldur tarhana bulgur derken, tamam mı? Aha da buraya geliyoruz. Buradan tutuyoruz. Tekneye dolduruyoruz. Tekneden de babam veriyor. Tur pirket mi lazım? Aa, pirket de buradan alıyoruz. Aa da böyle veriyoruz. Kaç tane aldım?
Hem ayağımın altını
Vereyim iki tane daha.
Azıcık biraz alayım. Buradan çıkacağım ya onun için.
Tuvalet çukuru arkadaşlar.
Felaket kazı.
Yoruluyor demek ki, bak yoruldum duruyor.
He. Ama bak attı mı nereye atıyor ha? Bak.
Bir haftada biz Bahadır'a boşa para vermişiz. <laughs> Buna diyeydik. He? Bir haftada kazardı bu.
Ee,
Evet arkadaşlar, şimdi ana kapının girişi için ee, direkleri yapacağız. Daha sonra kapı yapacağız ana kapıya, ana girişe. Ee, marangoza geldik. Şöyle kereste aldık, kereste almaya geldik. Arkadaşlar hazırlıyor. Burada kaba talaş da bulduk. Çam talaşı güzel. Ee, hayvanların altına kışın onu serebilirim. Bakın şurada talaş var, kaba talaş.
Şöyle bak oluyor. Hayvanların altına olacak şekilde burada da keresteyi yapıyorlar. Hazırlanıyor bu şekilde.